Şimdi elimde 8 tane kart var. Desteğiyle hiçbir alakası yok muhabbetin. Açayım göstereyim. 4 papaz 4 kız. Hepsi burada.
Hı hı.
Gayet basit.
Evet.
Hiçbir hile yok. Bu arada temin ederim. Ben senin abinim zaten, hile var diyemezsin. Tamam mı?
Neyse.
<laughs>
Tamam.
4 papaz 4 kız. Şimdi senden isteğim şu. Bunlardan birini seçmeni isteyeceğim. Ama aklından göreceksin, görerek seç.
Görüyorum ben şu an. Ha. Tamam.
Şöyle kadrajda da görünür olsun. Şimdi sen ama şöyle yapalım. Sen birini seç.
Hı hı.
Hangisini seçtiğini hiç gösterme. Zaten numaranın sonunda belli olacak ya. Ben editte buraya eklerim. Seyirciler bilir senin şu an ne seçtiğini.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen netleştir bunu kafanda.
Netleştirdim.
Karar verdin mi?
Evet.
Şöyle kadraja bir kere daha göstereyim. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım.
Şimdi burayı kapattım.
Tamam.
Şöyle bir yol izleyeceğim.
Gözümle seçtim.
Aynen aklımdan seçtim. Şimdi seçtiğin kart. Bu dörtlüden herhangi birisi mi?
Evet.
Kadrajda da görünüyor mu diye bakıyorum. Burada mı?
Hı hı.
Şimdi bir şey daha yapacağım. Peki bunlardan herhangi birisi mi?
Evet.
Gene burada.
Hı hı.
Aynı şeyi son kez yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Bunlardan herhangi birisi senin kartın mı?
Hayır.
Değil mi burada?
Değil.
Neyse son karar.
Eminim.
Kapattım. Şimdi ben ne yaptım biliyor musun? Sana öyle kritik kartlar gösterdim ki. <laughs> Şöyle bir iddiam var.
Hı
Bu 8 kartı alacağım. Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana. Çok zor değil. Dörder dörder ayrılıyor zaten.
hı. Hı.
İddiam şu. Önemli olanlar benim elimde aynı kartların kaldığı.
Tamam.
Bu kartları çevirdiğimde seçtiğin kartın kız mı yoksa papaz mı olduğunu öğreneceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Bakıyoruz ki kartın bir papazmış. Doğru mu?
Es-
Önemli değil sineği. Sadece papaz mı kız mı onu karar veriyoruz şu an.
Papaz.
Okey.
Papaz.
Burayı bildik.
Hı hı.
Şöyle yapacağım. Aynı şeyi tekrar yapıyorum. Kartı bir sana, bir kendime, bir sana, bir kendime alıyorum.
Tamam.
Bu sefer suit mi renk mi?
Ben seçiyorum.
Rengini öğreneceğiz. Anlaştık mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> İstersen suite'ini mi öğrenelim? Önce rengini öğrenelim, sonra suite'ini öğrenelim.
Tamam. Ne gibi?
Çünkü suite öğrenirsek rengi öğrenmemize gerek kalmaz doğal olarak. Ama rengi öğrenirsek iki seçenek daha kalır.
Doğru.
O yüzden önce renk yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Kartın kırmızı renkte bir kart.
Doğru.
<laughs> Şimdi şöyle yapacağız. Sadece iki kartımız kaldı. Birini sana vereceğim, birini kendim alacağım.
Tamam.
Bu kartta senin suite'inin ne olduğunu söyleyecek.
Tamam.
Yani kırmızı karo papaz mı, kupa papaz mı bu kart sayesinde öğreneceğiz. Hazır mısın?
Hazır.
Kartın karo papazmış. Doğru muydu?
<laughs> Doğruydu.
Önüne kalan son kartta.
<laughs>
<laughs> Karo papaz.
Doğruydu da. Başta bir kontrol edeyim.
<laughs> Alalım et. <laughs>
Tebrikler.
Teşekkürler. Ve taşındım. Evet, bu güzel mi güzel setup'la karşınızdayım. Gerçi buna ne kadar setup denebilir onu da çok bilmiyorum ama daha kartlarımı bile getiremedim yani. <laughs> Ama neyse ki ışıklarımız falan güzel. Düzen oturduktan sonra güzel bir şeyler ortaya çıkacağını ümit ediyorum. Buraya iskambil kartlarımızı dizeceğiz. Güzel bir ışıklandırma vereceğiz. 100.000 plaketimizi de artık buralara bir yerlere ayarlayacağız bir şekilde. Bu cengaver açı da burada görünüyor. Bir problem yaratır mı bilmiyorum. Ona editte karar vermem lazım. Şu an çekim aşamasında kafam çok karışık. Ama sanırım bir sıkıntı yaratmıyordu diye düşünüyorum. Sesle kamera bundan sonra bu şekilde kullanacağım. Aslında gene standım da var bir önceki şeydeki gibi ama bu daha rahat ediyor. Hani hem böyle sabitleme açısından hem de kadrajdan çıkarma açısından dikey formatlarda falan kadrajın yanına koymak için. Bu niye bu kadar uzun açıkladım hiçbir fikrim yok. Geçiyorum onu da. Ne anlatacağız başka? Gene aynı şehirdeyim. Muhtemelen çokça sorulacaktır. <laughs> Ama artık aile evinde yaşıyorduk biz kardeşimle bildiğiniz üzere. Çalışma ortamımız iç içe olduğu için bir raddeden sonra bizi çok zorlamaya başladı. O yüzden farklı bir eve geçtik. Aslında burası bizim için bir ofis. Anlatmaya çalıştığım bu. Güzel olacağına inanıyorum. Bir de şu kafadaki telaşı bitirebilirsek işte yeni çekim ışıkları nasıl ayarlayacağız? Açı neresi olsun? Mesela şu an odada halı yok. Buraya bir halı çözmem lazım. Umarım sesim çok ekolu gelmiyordur. Mikrofon filtrelerini ayarlamaya çalıştım elimden geldiğince ama güzel oldu. Bu ışıkları dediğim gibi ben edit sürecinde deneme yanılma yöntemiyle bunun en iyi formunu bulmaya çalışacağım. Güzel bir şeyler çözeceğime inanıyorum. Bu arada kutlayanlar ve bütün tebrik mesajları için de çok ama çok teşekkür ederim. Gelelim numaramıza. Numara güzel. Gördüğünüz gibi. Oldukça basit, sade, zihin okuma efektlerinin içerisinde gerçekten son dönemlerdeki favori numaralarımdan biri oldu. Hem böyle arkadaş sohbetlerinde çok eğlenceli anlar çıkabiliyor hem de sunması da oldukça keyifli ve kolay. O yüzden bugün bu numarayla karşınızdayım. Şayet video hoşunuza giderse aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca katıla basarsanız da her cumartesi pazar yaptığımız, gerçi son zamanlarda yapmaya çalıştığımız ama onun da ayarlarını çözeceğim çok kısa bir süreç içerisinde canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Katıla katıla gelirsiniz esprisini burada da yapayım mı? Yapmayayım artık, gerek yok. Katıl butonuna basarsanız canlı yayınlara gelirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Hazırsanız öğrenelim bakalım numaramız nasıl yapılıyormuş. Evet dostlarım, normalde kadrajı çok daha böyle yakın çekim güzel bir yere ayarlayacaktım ama maalesef şu an antrenmana da yetişmem gerektiği için düzeltemeyeceğim. Haftaya bütün işleri çözeceğim. Videomuz gayış gibi olacak. Bu videoyu böyle çekiyoruz. Zaten bu açıda bence gayet oldukça güzel görünüyordur diye düşünüyorum. Bunu niye bu şekilde açıkladım bilmiyorum. Sanki iş yapmazmış gibi bütün setup'ı kurduktan sonra. Neyse, niye bunları anlatıyorum? Bunun da bir önemi yok. Hazırsanız başlayalım. İlk yapmamız gereken şey tabii ki kartların belli bir dizilimi var. Elimize 4 kız 4 papazı alacağız. Gerçekten hiçbir hilemiz yok. Dizilimimiz de şöyle olacak. Sinek, kupa, maça ve karo olmak üzere dizeceğiz. Sinek, kupa, maça, karo. Bunu mutlaka unutmamanız lazım. Önce papazları bu şekilde diziyoruz. Altına da kızları sinek, kupa, maça ve karo olarak dizdikten sonra başlamaya hazırsınız. Bu sıranın bozulmaması lazım. Aynı bu şekilde seyirciye döndürerek gözünden istediği herhangi bir kartı aklına seçmesini isteyebilirsiniz. Seyirci bir tanesini seçiyor. Gelin bizimki de örneğimizde kupa kızı seçmiş olsun. Bu 8 kart içerisinden. Ardından kartları kapatacağız. Yapacağımız işlem ilk kartı aşağıya, ikinci kartı yukarıya almak. Sonraki kartı aşağıya, bir sonrakini yukarıya. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı dedikten sonra kartları düzeltiyoruz. Buradaysa tekrar yukarıdaki kartları diğer elimize alarak açıp seyirciye gösteriyoruz ki seçtiğin kart burada mı? Burada uygulamamız gereken şöyle bir formül var. Seyirciye diyoruz ki kartını burada görüyor musun? Kupa kız burada olduğu için seyirci evet diyecek. Şimdi bunu 3 tur yapacağız ya. Önce size şunu anlatayım. Normal olan şekli seyirci evet dediğinde bu kartları yukarı koymak, hayır dediğinde aşağı koymak. Okey. Kartları gösteriyorum. Seyirci görüyorum derse yukarı aldım. Gösterdim, seyirci görmüyorum derse aşağı indiriyorum. Aslında mantık bu kadar basit. Ama ikinci turda biraz daha tersini yapacağız. Orada biraz daha karışıklaşacak iş. <laughs> Ben size elimden geldiğince sade şekilde anlatmaya çalışacağım. Gösterdik, seyirci kupa kızı gördü. Evet dediği için seçtiği kartın burada olup olmadığını yukarıya koydum. Ve ardından aynı işlemi tekrarlayacağım. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı şeklinde bütün kartları dizdim. Ardından yukarıda kalan dörtlüleri aldım ve seyirciye gösterdim, dediğin ki kart burada mı? Kupa kız burada olmadığı için seyirci hayır diyecek. Bu sefer de ilkinde uyguladığım formülün tam tersini uygulayacağım. Hayır derse yukarıya, evet derse aşağıya koyuyorum. Yani aslında ikinci turda sistemi tam tersine çevirmiş oluyoruz. Seyirci burada kartını görmediği için normalde aşağı koyacağım paketi bu sefer yukarı koyuyorum. İkinci turda işler ters işliyor dediğim gibi. Bunu yukarıya koyduktan sonra son kez aynı işlemi tekrar yapacağım. Aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde bütün kartları diziyorum ve ardından üstte kalan kartları çevirdim. Ve kupa kızı burada görüp görmediğini soracağım ve seyirci evet görüyorum dedi seçtiği kartı. Bu sefer üçüncü turda normal olanı uyguluyoruz. Yani birinci turla birebir olarak aynı işlemi yapacağız. Evet dediği için bunu da gene yukarıya koyacağım. Artık yapmamız gereken şey seyirciye bir kart, kendimize bir kart, seyirciye, kendimize, seyirciye, kendimize şeklinde kartları dağıttık. İşte burada artık sunumunuzu yapın. Önemli olanlar benim önümdekiler. Önce şunu öğreneceğiz, bunu öğreneceğiz gibi. İlk kart bize seyircinin seçtiği kartın kız mı yoksa papaz mı olduğunu söyleyecek. Bu kartları çevirdiğimiz zaman seyircinin bir kız seçtiğini anlamış oluyoruz. Burada rengi ve suite'i benim performansla <laughs> kardeşimin yaşadığı durum oluşabilir. Hani maça kız değildi gibi bir durum. Bu sadece kızı öğrenmek için vurgusunu da mutlaka yapın. Ardından seyircinin önündeki kartları alarak aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Seyirciden başlayarak bir ona bir bana dedim. Şimdi ise seyircinin kartının rengini öğreneceğiz. Suit bir sonraki aşama. Kart kız mı papaz mı onu öğreniyoruz. Rengini öğreniyoruz. Suite'ini öğreniyoruz. Zaten kart ortaya çıkıyor. En son o da seyircinin önünde kalacak. Buradaki sunumu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kartları elime alıyorum ve rengine bakalım derken evet, kartın kırmızı bir kartmış. Kartın bir kız ve bir kırmızı kart. Dolayısıyla kupa kız ya da karo kız olması lazım. Hazırsan devam edeceğiz derken kartları elime alarak da seyirciye üstteki kartı ittiriyorum. Elime alarak da verebilirim. Direkt buradan ittirip bunu da alabilirim, fark etmez. Diyoruz ki bakalım kartın Kupa mıymış, karo muymuş? Bu kartı çevirdiğimizde bu da bize seyircinin kartının kupa olduğunu söylüyor. Yani kupa kız aslında seçilen kart. Seyirci bir bakıyor ki önünde kalan tek kart da numaranın en başında seçmiş olduğu kartın ta kendisi. Video hoşunuza gittiyse aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca katıl butonunu göremeyenler için de açıklamalar kısmına bir buton ekledim. Kanalımın sponsorları sevgili Ozan abim, Arda Bayer ve Batuhan Kurt'a kıymetli destekleri için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımın sihirbazları Yusuf Barış Bayır, Muhammed Zorlu ve Oğuz Aygüler'e ve diğer tüm kıymetli destekçilerimize de çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.